Recep abi, evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi
Merhabalar. Merhabalar.
hocam ben daha önce de 4-5 yıl eğitim aldım kekeme üzerine.
Hı hı.
Ondan önce de sürekli kekemeliğimi herkesten sakladım.
Hı hı.
Yani kekeleliğimi hiçbir zaman kabullenmedim. Şu bir yıl, son bir yıldan beri artık geçmeyeceğini anladığım için kendimce duyarsızlaştırma yapmaya çalışıyorum. Artık kendimce kabullenmeye çalışıyorum. O yüzden buradayım zaten.
Hı hı.
Yani çoğu tekniği biliyorum, yani nasıl kekeleyemeyeceğimi de biliyorum. Ama her şeyi saldım. Artık normal teknik olmadan mı millet bizi, dışarıdaki insanlar bizi böyle görse daha mı iyi olur, yoksa böyle sürekli tekniklerle konuşarak, yani ben çünkü teknikle konuşarak daha kendimi rahat hissetmiyorum. Yani sürekli bir egzersiz yapmam lazım. Sürekli ipleri elime almam lazım ve bu benim için çok yorucu oluyor.
Evet.
Her şeyi bırakmak daha mı iyi olur sizce, yoksa ne bileyim sürekli egzersiz yapmak, sürekli çalışmak mı yapmak lazım?
Hı hı.
Bilemiyorum.
Evet, evet. Şimdi burada sizlerin biraz daha düşünce yapısı aslında ön plana çıkıyor. Şimdi eğer siz kendi kekemeliğinizden rahatsız olmazsanız, takılmalarınızdan rahatsız olmazsanız o zaman çevrenizdekilerin ne düşündüğü de umrunuzda olmaz. Yani duyarsızlaşma çalışmaların aslında bir aşaması bu. Yani siz başkalarının düşüncelerini, sizin konuşmanız hakkındaki düşüncelerini umursamayın ki kendiniz de rahat olun. Rahat olduğunuzda, yani insanlarla konuşurken ya acaba şimdi kekeleyeceğim mi? İşte rezil olacağım. Şimdi bu kelimeyi çıkaramayacağım. Aklınızdan sürekli bu tarz düşünceler geçtiğinde ya da işte karşıdaki kekemeliğim olduğunu anlamasın diye bir çaba içine girdiğinizde aslında daha da artıyor. Daha da şiddetleniyor bir şeyler. Kekemelik de şiddetleniyor. O yüzden aslında bu saklama çabası yerine açık açık başta söyleyip işte benim kekemeliğim var, arada sırada takılabilirim. O yüzden işte beklerseniz, sabırla beklerseniz sevinirim, dinlerseniz sevinirim şeklinde bir yaklaşımda bulunursanız aslında kendiniz de çok daha rahatlamış hissedeceksiniz. Dediğiniz gibi şimdi sürekli teknik uygulamaya çalışmak zor gelebilir. Çünkü bu bir alışkanlık haline gelmiyor diye düşünüyorum. Yani ben yaşamadığım için bilmiyorum ama hani danışanlarımdan gelen yorumları söylüyorum. Yani sürekli kontrol altında tutabilmek kolay değil anladığım kadarıyla.
Sürekli işte tekniği ya da çok sinirlendiğiniz bir anda, çok heyecanlandığınız bir anda o an işte ben şu an kekemeliğimi kontrol edeyim, işte şu tekniği uygulayayım diyebilmeniz çok mümkün değil diye düşünüyorum. O yüzden aslında ikisi bir olmalı ama duyarsızlaşma daha ön planda olmalı diye düşünüyorum. Özellikle yetişkin bireylerde. Çünkü dediğiniz gibi aslında biraz daha rahat olsanız, böyle salsanız kendinize, belki çok daha rahat hissedeceksiniz. Aman artık kekelersem kekeleyeyim, hani bunu saklayacak bir şey yok. Ben bu şekilde bir insanım. Ben böyle konuşan bir insanım. Herkesin farklı özellikleri var. Benim özelliğim de bu. Ben bu şekilde varım diye bunu kabullenebilmek aslında çok daha büyük aşamalar kat ettiriyor. Bence yani ben daha çok duyarsızlaşmayı burada savunuyorum diyebilirim. Bence her yetişkin birey mutlaka duyarsızlaşma çalışmalı. Çünkü bu zamana kadar yaşadığınız şeyler, herkesin çok farklı şeyleri var. İşte çok farklı geçmişinde yaşadığı sorunlar var kekemelikle ilgili. O yüzden duyarsızlaşma bence çok büyük bir öneme sahip. O yüzden yanında bir de yani teknikleri eklersiniz, o zaman çok daha güzel olur zaten. Hem duyarsızlaşmış bir birey olarak hem de işte zor durumda kaldığınızda teknikleri kullanacak bir şey olarak o şekilde yapabilirseniz çok daha verimli olur diye düşünüyorum sizler için.
Teşekkür ederiz hocam.